Evet, Yıldız Entegre'deyiz. Kanal temizliği yapıyoruz. Kanalda bir tane martı gördük. Yavru martıya benziyor. Evet. İnşallah kurtarmışızdır, uçar veya düşmüş oraya. İnşallah uçar, kurtulur.
Nereden gördün lan abi?
Nasıl nereden görünüyor? Kanala bakınca gözüküyor. İnşallah yaşar bu hayvan. Bir su olsa da yıkasak onu var ya. Kanatlarını yıkasak çamurundaki ağırlık gider ha.
Gider.
Evet, martıyı iyileştirmeye çalışıyoruz. Kanatlarını temizlemeye çalışıyoruz. İnşallah kanatlar temizlenir, uçar.
Dur oğlum, bir şey yapmıyoruz, dur.
Tamam, bırak gider o artık. İnşallah uçar. İnşallah uçar artık. Kanatlarını falan ayırdık inşallah. Temizlemeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Çatıda olduğumuz için bu kadar yapabiliyoruz. Su sıkıntımız olduğundan dolayı.